Dostlar merhaba, canlı yayındayım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz dostlar.
Biliyoruz abi.
Nasılsın abi?
Sağ olun, siz nasılsınız? Canlı yayındayım. Ses Körün canlı yayındayım.
İyi abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İster istemez kapıdaki arkadaşlara soruyor değil mi insan? İçeri girebiliyoruz, giremiyoruz gibisinden.
Ya abi oyun soracağım da soramıyorum abi dedi. Yok şey dedi, PlayStation soracağım dedi.
Ha, anladım. Merhaba, canlı yayındayım.
PlayStation 3 Slim soracağım dedi.
Ha, o chatte zaten yazdım, ben ona cevap verdim zaten.
Ha o zaman tamam.
Buyurun dostlar, merhaba, hoş geldiniz.
Abi oyun soracağım. Bunu da senden almıştım.
Soralım.
Bunu da takas edebilirim.
Olur, bakalım temiz mi oyunumuz, temiz kullanmış mıyız? Fiş içinde, oyunda tertemiz.
Hı hı. Yeni aldım ya.
Gayet güzel. Var mı aklımızda bir şeyler?
Abi Modern Warfare.
Modern Warfare.
Evet.
Burada çiziği var ama sanki orada temiz vardı.
Bakarsın abi.
Call of Duty seviyorsun.
Evet ya bu da güzeldi de bir şeyini beğenmedim ben ya.
Warzone.
Bu görüntüsü televizyonda yok şey böyle canlı değildi renkleri böyle soluk gözüküyordu.
Bilim kurgu. Biraz bilim kurgudur o. Allah Allah.
Evet belki benim televizyondan da olabilir bilmiyorum.
İlginç. Modern Warfare hoşuna gideceğinden eminim. Modern Warfare'ımız temiz. Bir temizlik atacağım.
Ben de ilk başta demiştim de ona.
Evet.
Bu kadar.
Call of Duty'nin de Warzone'u var. İnternette ücretsiz oynuyorsun. Direkt indiriyorsun, oynuyorsun.
Ya onu gördüm şeyde
O çok güzeldir. Onu oynadım hiç.
yok hiç oynamadım.
Bedava. Direkt dene.
Bir bu var, bir PlayStation 5 şey FC25 var. Bir de GTA 5 var da onu da oynamıyorum.
Başka bir şey gerek yok diyorsun.
Cuma şey de daha takılmadı arabaya galiba.
<laughs> Bugün bayağı saran oldu valla.
Geldi de takılmadı. İzliyorum arada ya her gün soruyorlar sana.
Ha. <laughs> Sorma.
Bunda sıkıntı yok abi.
Tertemiz.
Tamam.
Aradaki farka bakalım ne kadar yapacağız.
Bizi
Bunu 300 liradan alacağım sizden. PS4 Modern Warfare 1200, bir de fiyat aralığına bakmam lazım. 1500'e kadar çıkıyor. 1100 eksi 300 800'e fark çıkar.
700 anlaşalım.
750 anlaşırız.
Tamam.
Poşetsiz. Tamamdır. Kart nakit?
Bakayım nakit varsa.
Nakit varsa harika olur.
Hızlı pazarlık.
2,
Evet, anlı hiç.
En güzeli.
6,
En güzel, en güzel abi.
Hiç uğraşmıyorsun.
8.
Evet.
Bir öncekine de 750'den almıştım hatta.
Öyle mi? Süper.
Aynen oldu.
800, 750 demiştik. Ben size 50 lira varsa 100 lira vereceğim aslında.
50.
Montu o kadar alayım mı?
7 yok mu?
Yok abi ya.
Tamam.
Maalesef. 45 var da.
Bulacağım inşallah bakalım.
Nasıl çıktı mı?
Ne?
Yoksa Nakit var ya.
Yo yo şey var var. Sıkıntı yok.
Şöyle verdim.
Başka oyun bakayım diyeceğim öyle bir göz gezdireyim.
Size bir 50 para üstü vereceğim dostlar. Keyfinize bakın.
Tamam. Ya dediğim gibi onu beğendim de abi böyle ekranda renk şey soluktu görüntüsü.
Acaba televizyon ayarlarıyla ilgili olabilir mi o?
Bilmiyorum ki abi. Şeyde diğer oyunlarda sıkıntı yok. Gayet canlı da bunda renkler çok soluk geldi bana. Çok hoşuma gitmedi.
Eğer bunda da öyle yaparsa bence bir ayarlara bakmakta fayda var.
Bunda da öyle yaparsa evet televizyondandır.
Bu liramız.
Çok böyle güneş vurduğu zaman gündüz oynayamıyordum ya. Ya o kadar da değil de biraz fark ediyordu. Hoşuma gitmiyordu.
<clears throat> Ben Uncharted falan diyorum da
Uncharted, Last of Us. Ama Modern Warfare senin en iyilerinden bence. Bir de onun şeyini dene mutlaka. Multiplayer'ını dene.
Ha, evet.
Haritaları, silahları çok güzeldir.
Çok güzel abi.
Modern Warfare bana göre en güzeli.
Last of Us ne kadar abi? Onu gördüm.
Last of Us'ın bakayım. Ha, sende PlayStation 5 mi var?
Ha 5 var 5 var.
Ha, güzel. Last of Us 2 civarıdır. Battlefield 5'i deneyebilirsin. Bu da güzeldir. Tomb Raider, Red Dead oynamışsınız zaten Red Dead'i.
Yo yo hiç oynamadım. Yeni aldım zaten abi.
Oynamadın mı?
Hatta sen de şaşırmıştın, sen bir anda nasıl aldın falan, hiç oyun tecrüben yoksa.
Last of Us sen daha oynamadın zaten o zaman. Oo, çok güzel.
Yok hiç oynamadım.
Yapıştır. Yapıştır. Çok güzel. Gran Turismo 7 yarış oynayacağın zaman oynayabilirsin. Call of Duty onu bitirdikten sonra 2. Dünya Savaşı var. Onu deneyebilirsin. Killzone güzeldir, bilim kurgu. Oynayacağın çok güzel oyunlar var.
Onu bir oynayayım da abi bakayım. Duruma göre şey yaparız.
Okey. Anlaştık. Eyvallah dostlar.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah,
Su
Hayırlı işlerin olsun.
görüşürüz.
alabilir miyim?
Kendine iyi bak.
Su alabilirsiniz lütfen lütfen. Kolonya da ikram edeyim size. Buyurun.
Teşekkür ederim abi.
Abi kolay gelsin, sağ olasın.
Buyurun dostlar. Sağ olun dostlar.
Hayırlı işlerin olsun.
Görüşürüz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşürüz abi.
Hayırlı işler abi.
Görüşürüz dostlar. Saygılar. Sağ olun. Sağ olun. 18'den büyük müyüz? Merhaba, hoş geldin. Canlı yayın. Ses canlı yayın. Hoş geldin. Görüşürüz.
PlayStation 5 için Last of Us gelmişti dün yayında. Kaçırmadıyız.
PlayStation 5, Last of Us 1.
2 de gelmişti de.
2 de 2'yi ne yaptık? 2'yi satmış olabilirim. 2'yi takas yapmış olabilirim.
Hmm.
Takas yaptım galiba. Sanırım 1 var şu an. 2 sanki dün takas yaptım ben.
Başka PlayStation 5 için oyun F1
5 için oyunlarımız ne var? Formula, GTA 5, Ghost of Tsushima, Wreckfest, Call of Duty Vanguard var.
F1 ne kadar biliyor musun?
F1. Bakayım hemen fiyatına. Su içebilirsin bu arada, keyfine bak. Ben de içeyim, susadım zaten bir yandan.
Hı hı.
Keyifler nasıl?
İyi çok.
Güzel güzel maşallah. Çok şükür bize koşuyoruz gördüğünüz gibi. PS5 Formula F. Formula 2025 yazsam çıkar herhalde. 24 25 çıkmadı. F1 2025 yazsam çıkar mı acaba? F2 2025. Puf! Çok iyiymiş fiyatı.
Ay, yeni çıkıyor ondan olabilir.
Evet. 2900.
Aynen. Last of Us için gelmişim aslında ama.
Last of Us 2 ben dün sanırım takasta verdim.
Olabilir. Tam izlemedim yayını da sadece geldiğini gördüm.
Öyle hatırlıyorum. Bir de ben onları etiketlemiyorum. Böyle alışveriş zaman aralıklarını belirtmiyorum.
Evet.
O tüm yayında tabii kontrol etmek imkansıza yakın.
Başka olursa
Başka var mı? Başka gördüğüm kadarıyla yok. Bir tane birisi almıştı. Hala gelip almadı benden Last of Us 2. Bir yayıncı arkadaş satın almıştı.
ha,
Gelip hala almadı.
o zaman başka zaman.
Moğol'dan zaten koleksiyon. Okey, anlaştık. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Kendine iyi bak. Bir de şey var. Ratchet & Clank var.
Yok ya, onu oynadım zaten.
<laughs> Tamam, okey.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Saygılar.
Nazik arkadaş. Nazik. Aa, bir de Tekken 8'imiz var. Her şey sonradan çıkıyor. Bir de Tekken 8'im var. PlayStation 5. Kemerim yok bugün, kusura bakmayın. Pantolonu çekiyorum. Çok kötü bir görüntü olabilir. Kusura bakmayın. Ama bugün bir oyun geldi. Fark ettiniz mi? Fark edenler var mı? Bugün bir oyun geldi. Bir like atarsak önce harika olur. Bir tane oyun geldi bugün. Uzun zamandır beklediğimiz bir oyun. Göstereyim mi? Bu oyun dükkan açıldığından beri ilk defa geldi. Bakayım yazan olacak mı? Hayır, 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 hayır. Evet, evet. Evet, evet, evet. Yazanlar oldu hemen. Aynen. Sadece bir saatlik oyun ama bulması çok zordur. <sighs> Güzel bir oyun. Belki de 2 saattir, bilmiyorum.
Merhaba abi, nasılsın?
18, hoş geldiniz.
İyiyiz abi.
18'den hepimiz yüz değil mi?
Aynen.
Hoş geldiniz dostlar.
%100.
Canlı yayındayız. Ses Yön canlı yayında hoş geldiniz.
Güzel abi.
Buyurun yardımcı olayım. Merhaba.
Abi ben WWE'ye bakmaya geldim de.
WWE ben de sadece sanırım 15 ve 19 var. 19.
19.
19 güzel. Fiyatına bakmıştım dün. 1.250 idi.
1250.
Ha, pardon 1.350 idi galiba. 1.350, çok özür dilerim.
1350 tamam abi. Başka neyim var?
Vallahi istediğiniz kadar bakabilirsiniz. Zamanımız var. Acelemiz yok.
Ne?
Sürekli seni izliyoruz abi.
Ha, canlı yayındayız, evet. Canlı yayındayız.
Ha.
Ha?
Sürekli seni izliyoruz abi.
Vallahi sağ olun abi.
Vallahi.
Çok güzel. Sıkılırsınız arada bir. Arada bir. En güzeli arada bir. Red Dead, God of War.
Abi hikayeli ne önerirsin ya?
Red Dead.
Red Dead'i bitirdim ben.
Oynamadım ama çok iyi. Ha, God of War. Tomb Raider.
Abi böyle daha çok... Bu güzel mi?
Gayet güzel. Uncharted buradan çıktı hatta. Tomb Raider. Battlefield 5 olabilir.
Last of Us'ın var mı abi?
Last of Us 1'im var. PlayStation 5'te.
Bir.
Ha?
Bir bakabilir miyim abi ona?
Tabii de.
O pahalıdır ama.
Bir bakayım fiyatına.
Ben bunu bitirmiş miydim ya acaba?
2 civarı mı? Last of Us
Bu bir ara sanki PlayStation Plus'a bedavaydı. Bitirdim.
bedavaya düştü mü Last of Us? Valla bilmiyorum.
Düştüm bilmiyorum. Ama çok eski yani bir iki sene önce falan olabilir.
Valla. Bilmiyorum. Ben o düşmüş olabilir ama.
Böyle Formula bir şey var.
Düşmüş olabilir. Düşmüş olabilir. Ben hemen fiyatına bakayım. PS5 Last of Us.
Bana bir şey alır mısın?
<laughs> Sana bir şey mi alayım?
Ben kendime WWE alacağım.
İki derin dostlar ona.
Ben hangisini hediye alayım ona?
Last of Us olabilir mesela.
Ne oyunu?
Bak kendime şu WWE'den alacağım.
Macera.
Bu 2K19'a. Sen de bana bir tane hediye al.
Bu UFC gibi bir şey mi?
Red Dead de olabilir. Şurada oynamış mıydınız Red Dead'i?
Red Dead'i bitirdim ben. Bitirdim bitirdim.
Valla Red Dead efsane olabilir.
Çok güzel oyun.
Bunu oynayalım.
Başka?
Hogwarts.
O var bende.
Bu.
Bu nasıl abi? Vanguard. Oynadın mı hiç?
Vanguard güzel. Sondan kaçı çıkan?
Bu yenisi mi?
Ondan sonra Modern Warfare çıktı. Yok. O sonuncusu değil. Bu sondan üçüncüsü. Hı?
Sonuncusu var mı abi sende?
Sonuncusu Black Ops 6 yok.
Black Ops 6.
2 ay sonra da Black Ops 7 çıkacak.
Ha.
Evet. Gran Turismo 7 olabilir. Mesela araba yarışı seviyorsanız o hediye olarak olabilir.
Aha.
GTA olabilir. GTA 5.
Bak Gran Turismo ucuzdur büyük ihtimalle.
Ucuzluğu nerede oğlum?
Başka
MotoGP
Vallahi Turismo çok
MotoGP?
Assassin's Creed.
eski ya.
Ha, o eski versiyon. Ezio Collection olabilir.
Bu.
3 tane oyun var onda.
Şu mafya bilmem ne.
Hangisi o? Mafia 3 olabilir. Yaklaşık 8 yıl önce çıktı ama güzel bir seridir.
Bu Mafya 1 veya 2 var mı abi sende?
Yok.
Hiç yok.
Yok.
Far Cry
Far Cry'ı oynadım ya. Mafya'yı da oynadım. Tamam, Call of Duty Vanguard ne kadar abi bu?
Vanguard'a bakalım hemen.
o pahalı.
Vanguard. Yok, Last of Us bence en pahalısı.
En pahalısını istedim benden.
Call of Duty.
Yok. Ben kendime W alacağım.
Call of Duty Vanguard, Vanguard, Vanguard.
Şurada var abi sen.
Şurada. Bir fiyat aralığına bakmam lazım. 1700 okeydir benim için.
Tamam, ben kendime bunu alacağım. Sen de bana bunu al.
1700'e mi?
Hayır.
Yok, bu 1350.
Daha ucuz. 1700'e ben kendiminkini alacağım.
1350. Bir daha bakalım ben fiyatına.
1350.
Ha, evet. Ben bir daha bakayım fiyatını.
Tamam alayım, sağlık olsun.
K 19. Evet doğru. 1300 okeydir.
Tamam, ben bunu alayım abi.
1300.
Ama bende nakit yok bu arada.
Nakit. Sen fark etme.
Kart geçiyor. Sorun yok. 1300, 1700 o zaman. Toplam 3 yapıyor. Ayrı ayrı mı?
Hayır hayır.
Ayrı ayrı. 300, 700. Hangisi yapalım önce? Önce nakit.
Aynen.
100. 1300 buradan.
1300 kart.
Diğerine kadar dedin abi.
1700. Çok teşekkür ederim.
Şöyle vereyim abi.
Hemen parasını vereceğim.
Çıkıyoruz abi biz şimdi.
Şuradan okutabilirsiniz. Buradan okutabilirsiniz. Okey. Fişini vereceğim ben.
Tamam.
Abi hızlı bir fotoğraf da çekilebilir miyim?
Çektirebiliriz. Kağıdım bitti. Biraz yarım çıktı. Kusura bakmayın.
Sıkıntı yok abi ya.
Ben ona ekstra kağıt takmam lazım.
Ömer. Irmak baksana. Abi çekiyorum.
Ha.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Rica ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bir para üstü ve fiş gelecek.
Aldınız mı?
30 saniye rica ediyorum.
Abi PlayStation 5 alıyor musun? Yok.
Yok.
Sadece 4.
İkinci el 5 şöyle alırım. Yanında bir 15'li bir tane varsa düzelir. Ama diğer türlü
15 5. Abi normalde ben hep şeyden alıyorum. Hep seni görmek için geldim. Kutu oyunu aldım.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Zaten piyasa artık dijitale gittiği için maalesef.
Evet. Hiç en son bir 4 sene önce falan almışımdır kutu oyunu.
Kutu oyun.
Bayağı oldu yani.
Teşekkürler. Şunu hemen düzelteyim. 1700 demiştik. Para verdiniz. Parasını vermedim. Bir fişini vereceğim. 1700 oyun. Bu fişimiz. Bir de parası gelecek.
Sağ olsun abi.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 100 lira. Geliyor hemen.
Çok teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz dostlar.
Sağ ol. Görüşürüz.
Görüşürüz. Saygılar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.
Ya niye çekiniyorsunuz ya?
Merhaba.
Gelsenize ya.
Merhaba. Merhaba. Canlı yayındayız.
Çekim olsa biliyorum, sıkıntı yok.
Ses Görüntü canlı yayında. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba canlı yayındayım.
Ya niye çekin?
Ses Görüntü hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Göstersin, sıkıntı yok.
Hoş geldiniz. Buyurun yavrucuğum.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Geçenlerde sizi gördüm, kafede oturuyordum, tanışmak istedim ama işiniz vardı.
Valla.
Takip ediyoruz, sizi de seviyoruz.
Genelde ben herkese selam veririm dışarıda. Kim çağırırsa hemen gidiyorum zaten.
Yok, çok güleç yüzlü birisiniz.
Sağ olun. Siz güzelsiniz. Teşekkür ederiz.
PS4, PlayStation.
PlayStation 4 konsol arıyorsunuz.
Ya 5 alacaktı.
Konsol ben...
Şimdi ayrı eve çıkacak dedim, çok masrafın oluyor.
Hı.
4 al idare et, sonra 5 alırız diye.
Ha, ya ilk başta.
Şimdilik beni kurtarsın diye yani.
<laughs> Anladım. İlk başta 5 arası bence daha güzel.
Nedir fiyatları?
Ben ikisi de yok bu arada. Konsol satışım yok.
Yok mu abi?
Sadece oyun satışı yapıyorum. Ama piyasa fiyatı hakkında bilgi verebilirim. İkinci el PlayStation 5'i 17 civarı bulabilirsiniz. İkinci el PlayStation 4'ler 8000-8500 lira civarıdır piyasada. Şu an satan açık olan esnaf arkadaşlar var. İlk değil ikinci solda bir esnaf arkadaş var. İndirim yapmaz, pazarlık yapmaz. Üzgünüm. 8-8,5 arası Slim tamirsiz cihaz isteyin ama mutlaka. Yani cihazda tamir görmüş istemiyorum.
Onu da anlayamıyoruz ki, kapalı kutu.
Siz söylerseniz ona göre davranırlar zaten.
Tamam. Ya sizin gibi dürüst temiz olmuş olsalar rica ederim.
Ha, o da siz söylerseniz ona göre yardımcı olur.
İkinci solda.
İlk değil ikinci sol otopark sokağı.
Çok teşekkürler. Memnun oldum tekrar.
Görüşürüz. Rica ederim.
Kolay gelsin abi.
Memnun oldum. Görüşürüz. Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın. Sağ olun. Okey okey.